Hepinize selam arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar UNDERTALE oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, UNDERTALE oynayacağız. Aha, birisi geldi. Arkadaşlar daha konuşmamı başlatmadan birisi geldi. Hemen bunu başlayabiliyoruz ama başladım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda UNDERTALE oynuyoruz arkadaşlar. Hemencik başlayalım istiyorum. Çünkü arkadaşlar video uzun olunca az önce denedim. Video uzun olduğu için yüklemedi. Arkadaşlar şimdi şuraya gireceğim. Bir tane alacağım. Bir tane alın yazıyor. Bir şeker alacak mısın? Evet. Bir tane şeker aldım. Menü için C'ye bas. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Bir sesini birazcık kısalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sesini kıstık. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Hemen buradan gidelim. Biliyorsunuz ki iyi son yapıyorduk arkadaşlar. Önceki bölümde arkadaşlar ne diyor? Aha, ben oraları okumayı unuttum. Neyse boşver. Zır. Alo, ben Toriel. Karamelden nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihin bilmiyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Tamam anladım. Sabırlı olduğun için sağ ol bu arada. Hadi kapattı. Şunu bir okuyalım. 4 gri taştan 3'ü onları itmenizi tavsiye ediyor. Yani bunu it diyor. İtemedim. Ne oldu? Buraya git geldi. İltifat edelim. Utanç kızart diyor. Hop. Hemen bunu başlayalım. Sonra böyle bittirelim. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız mutlu oluruz. Evet. Hop şöyle inelim. Hop böyle hop böyle. <gasps> İyi sona gidiyoruz. İyi sona gidiyoruz. Hadi be. İyi sona gittiğimiz için o yapraklara basmamamız gerek. Çünkü bakın burada ne yazıyor. Bekle bir. Bakın burada ne yazıyor? Lütfen yapraklara basmayın yazıyor. Evet. Lütfen yapraklara basmayın yazarsak yazdığı için biz iyi sonda olduğumuz için basmayacağız tabii ki. Biz iyiyiz. Biz kötü değiliz. Buradan geliyorsun böyle böyle. Aynen. Şimdi direkt şunu ittirelim. Bunu konuşmamıza gerek yok. Şimdi böyle geri çekecek. Ne oldu az önce öyle? Mouse yolu kapattı diyor. Hemen başlayalım mı? <laughs> Ne oldu az önce arkadaşlar öyle? Hemen buradan. Farenin bir gün deliğini terk ederek peynirini alma olasılığını bilmek için içini azimle dolduruyor. Harabeler yaprak yanı. 2 dakika olmuş da çok az. Hor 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 gitti mi? Hor. Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Evet. Arkadaşlar bu arada bu video biraz kısa olacak. Bir 10 dakika falan olacak herhalde. Öyle düşünüyorum.
Öbürü 10 dakikaydı. 12 dakikaydı değil mi? Aynen. Hihihi dedi, güldü. Bir şey yapasım yok, üzgünüm. Ben deneyeyim diyor. Evet, buna şık blok diyorum. Buna şık blok diyorum. Ben ne? Beğendin mi? Beğendim. Ah tanrım. Genelde harabelere etrafa kimse olmadığı için gelirim. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum. Yolundan çekileyim. Dedi, çekildi. Şimdi buradan gidelim. Evet. Zır. Alo. Ben? Ay. Ben niye? Aa, kafam karıştı. Demin fark ettim ki evi toplamayalı uzun zaman olmuş. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak isteyebilirsin. Dıt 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 dedi, kapattı. Hemen şuradan düğmemizi açacağız. Bu arada yani bazı arkadaşlarımız iyi son nasıl yapıldığını bilmiyorsa arkadaşlar izleyerek de öğrenebilir. Çünkü ben de bilmiyordum eskiden. Ben de izleyerek öğrendim arkadaşlar. Şimdi şunu. Evet. Ne Migos yakınına yanaştı diyor. Hemen yalnız olmak diyor. Dans ediyor, dans ediyor, dans ediyor. Hemen onu da bağışlayalım. 2 altın kazandık. Normal. Evet arkadaşlar, 5 dakika olmuş bu arada videoda. Bakıyorum ki yani uzun olmasın diye bakıyorum. Uzun olursa arkadaşlar YouTube kaldırmıyor. Şey yapmıyor yani. Bir dakika, yaralanmamız var mı? Yok, 20'de 20 vallahi. Ne? Vay canına, bu düşündüğümden fazla vakit aldı. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Çizik bile yok. Etkileyici. Ama yine de seni bu kadar uzun süre yalnız bırakmamalıydım. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumsuzcaydı. Sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm, dedi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki video gelecek. Evet arkadaşlar, yani kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.